Ne yapıyorsun burada? Yaman, ne yapıyorsun burada? Gel arabalarını gel. Getir de gel beraber oynayalım gel.
Anne, ama gelmedi ki.
Hah. Ama biraz sen ileriye gitmen lazım. Su buraya kadar gelmez ki. Git bakalım. <laughs> Al arabalarını al. Al al. Al. Bak gider arabaların. Yaman. Gidiyor gidiyor. Çabuk almalısın. Çabuk almalısın. Haydi. <laughs> Getir.
Arabaları.
O arabanın adı neydi ya? Ben unuttum. Neydi? Diğeri. Master mı? Çok güzelmiş Yaman. Gel beraber oynayalım. Yaman hadi gel Master'ını gel. Oo! Kalemiz de bozuldu. Yeniden yaparız, merak etme gel. Hadi gel.